Türkiye 5 ülkeyi birden yerse ne olur? Aa, ben çok acıktım. Bana ne? Yemek istiyorum. Bana ne? Senin annen miyim? Annemsin. Böyle bir kere değilim. Ya canım sıkıldı ya. Birazcık yiyeceğim. Birazcık ülkeyim bari. Yam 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 ham ya ham ya ham ya ham ya. Abi hayır. Ham yam ham yam ham yam. Ham yam ham yam ham yam. Ham nam nam ham nam ham nam nam ham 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 ham. Ya hayır. Ham nam nam ham nam ham nam nam ham nam ham ham nam ham nam nam. Ham nam nam ham nam ham nam ham nam ham nam nam nam. Ham nam nam ham nam ham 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 nam ham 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 nam. Bir saat bunu yedik. Bu devasa ülkeyi yedikten sonra. Karnım doydu, patlayacağım. Artık yani bizi de yeme. Evet yani bizi de yeme ya. Evet yani bizi de yeme ya. Artık bunların sayısını yollayacağım. De de de.